Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın elli altıncı rivayeti Hazreti Osman radıyallahu anh'ın rivayetlerini okuyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. اَرَأَيْتَ لَوْ كَانَ بِفِنَاءِ أَحَدِكُمْ نَهْرٌ يَجْرِي يَغْتَسِلُ فِيهِ كُلَّ يَوْمٍ خَمْسَ مَرَّاتٍ مَاذَا كَانَ مُبْقِيًا مِنْ دَرَنِهِ قَالُوا لَا شَيْءَ قَالَ فَإِنَّ الصَّلَوَاتِ يُذْهِبْنَ الذُّنُوبَ كَمَا يُذْهِبُ الْمَاءُ الدَّرَنَ. Aleyhisselam bana söyleyin, şayet birinizin evinin içinden günde beş defa yıkandığı bir nehir aksa, o nehir kişinin kirinden geriye ne bırakır? Bir şey bırakmaz dediler. O da işte namazlar da suyun kiri giderdiği gibi günahları giderir buyurdu. Yine Hazreti Osman'dan Amr rivayet ediyor radıyallahu anhu. Osman'ın diyor yanındaydım radıyallahu anhu'nun. Kâle kuntu inde Osman'a feda'a bi tahurin. Hazreti Osman abdest almak için su istedi. Sonra da Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktardı. مَا مِنْ اِمْرِئٍ مُسْلِمٍ تَحْدُرُهُ صَلَاةٌ مَكْتُوبَةٌ فَيُحْسِنُ وُضُوءَهَا وَخُشُوعَهَا وَرُكُوعَهَا إِلَّا كَانَتْ كَفَّارَةً لِمَا قَبْلَهَا مِنَ الذُّنُوبِ مَا لَمْ تُؤْتَ كَبِيرَةً وَذَٰلِكَ الدَّهْرَ كُلَّهُ. Farz bir namazın vakti girdiğinde abdestini güzelce alıp huşusunu ve rukusunu güzelce yerine getiren her Müslüman kişi için bu namaz büyük günah işlenmedikçe kendisinden önce işlenen günahlar için bir kefarettir. Bu da bütün namaz, bütün zaman boyunca geçerlidir. Yani bütün namazlar için geçerlidir. Ya da yıl boyu bu şekilde kişi yaptığı sürece Allah Celle Celaluhu namazlarından dolayı onun günahlarına kefaret kılar. Hadis-i şerifte huşu geçmişti. Huşu kalpteki Allah korkusunun azalara yansımasıdır. Yani kişinin namazda Allah korkusundan etrafıyla ilgilenmemesi, gözünü sağa sola çevirmemesi ve benzeri şekilde bir sükunet hali içerisinde olmasıdır. Yine Hazreti Osman'dan gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men etemmel vudu'a kema emarahullah fes-salavatu keffaratun lima beynehunne. Kim Allah'ın emrettiği gibi abdestini tam alırsa kıldığı namazlar aralarındaki günahlar için kefarettir. Humran diyor ki Hazreti Osman radıyallahu anhu'yu gördüm, abdest aldı, abdestini tamamladıktan sonra da gülümsedi. Sonra da niçin güldüğümü biliyor musunuz dedi. Biz de hayır dedik. O da şunu söyledi kendisi.
Çünkü ben Peygamber Aleyhisselam'ı gördüm, abdest alıp tamamladıktan sonra gülümsedi. Ardından Aleyhisselam şöyle buyurdular. اَتَدْرُونَ مِمَّا دَحِكْتُ؟ قُلْنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَعْلَمْ. قَالَ فَإِنَّ الْعَبْدَ فَإِنَّ الْعَبْدَ الْمُسْلِمَ إِذَا تَوَضَّأَ فَأَتَمَّ وُضُوءَهُ ثُمَّ دَخَلَ الصَّلَاةَ فَأَتَمَّ صَلَاتَهُ خَرَجَ مِنْ ذُنُوبِهِ كَمَا وَلَدَتْهُ أُمُّهُ. Aleyhisselam biliyor musunuz neden güldüm dedi. Biz de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. O da çünkü Müslüman kul abdestini güzelce ve tam olarak alıp sonra da namazına başlayıp namazını tamamlarsa annesinin onu doğurduğu gündeki gibi günahlarından arınmış olur dedi. Bu hadisimizi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel de Müsned'inde rivayet ediyor. Yine Humran Hazreti Osman'dan rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men tevadda fe ahsenel vudu'a thumme salla gafarallahu lehu ma beynehu ve beyne salatil uhra. Kim abdestini güzelce alır, namazını kılarsa Allahu Teala o kişinin o abdestle diğer namazlar arasındaki günahlarını bağışlar. <clears throat> Humran bin Eban'dan gelen bir rivayet şöyle dedi. Osman radıyallahu anh ile beraberdim. O sırada müezzini geldi ve ona namaz vaktinin girdiğini hatırlattı. O da şöyle dedi. Peygamber aleyhisselamın yanındaydık. Bilal ona gelip namazı hatırlattı. Sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَقَدْ أَرَدْتُ أَنْ أُحَدِّثَكُمْ أَمْرًا ثُمَّ بَدَا لِي أَنْ أَسْكُتَ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللّٰهِ حَدِّثْنَا فَإِنْ يَكُ خَيْرًا سَارَعْنَا فِيهِ وَإِنْ يَكُ غَيْرُ ذَلِكَ نَنْتَهِي عَنْهُ فَقَالَ مَا مِنْ رَجُلٍ مُسْلِمٍ يَتَوَضَّأُ كَمَا أَمَرَهُ اللّٰهُ ثُمَّ يُصَلِّي كَمَا أَمَرَهُ اللّٰهُ يُتِمُّ الرُّكُوعَ وَالسُّجُودَ إِلَّا كَفَّرَتْ مَا قَبْلَهَا مِنَ الذَّنْبِ. Aleyhissalatü vesselam size bir şeyi bildirmek istemiştim ama sonra susmayı uygun gördüm dedi. Biz de ey Allah'ın Resulü bize onu bildir, şayet hayırsa onu yapmaya gayret ederiz. Eğer öyle değilse ondan sakınırız dedik. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Allah'ın emrettiği gibi abdest alan, rukusunu ve secdesini tam yapıp Allah'ın emrettiği gibi namazını kılan her Müslüman kişi için bu namazı önceki günahlarına kefaret olur dedi. Ebu Vail'den Osman bin Affan radıyallahu anh'ı abdest alırken gördüm. Üç defa ellerini yıkadı, üç defa yüzünü yıkadı, üç defa ağzını ve burnunu çalkaladı, üç defa kollarını yıkadı, başını ve kulaklarının içini ve dışını meshetti. Sonra üç defa ayaklarını yıkayıp ayak parmaklarını yüzünü yıkarken de sakallarını hilalledi. Ardından Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm, benim yaptığımı gördüğünüz gibi yaptı dedi.
Hadisin orijinalini de okuyalım. Ra'aytu Uthman ibn Affan yetevadda fegasele yedeyhi thelâsen ve gasele vecehehu thelâsen ve madmada ve istenşaka thelâsen ve gasele zira'ayhi thelâsen ve mesaha bi ra'sihi ve uduneyhi zahirahuma ve batinahuma ثم غسل قدميه ثلاثا ثم خلل أصابعه وخلل لحيته ثلاثا حين غسل وجهه ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل كالذي رأيتموني فعلته. Efendimiz Aleyhisselam, Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.